Herkese merhabalar. Uzman klinik psikolog Damla Kankaya Sünteroğlu ben. Bugün sizlere daha çok bağlanma stilleriyle ilişkili kaygılı bağlanmadan söz ediyor olacağım. Özellikle seans odamıza çok yansıyan, toplumumuzda oldukça sık gördüğümüz kaygılı bağlanma stilinden başlayarak yola çıkıyor olacağız. Kaygılı bağlanıp bağlanmadığınızı bu yedi özellikle birlikte düşünebilirsiniz ve gözden geçiriyor olabilirsiniz. Öncelikle kaygılı bağlanan taraf bütün planlarını partneriyle yapmak ister. İkincisi sadece onunla olmak ister ve onun olmadığı ortamlarda bulunmak istemez. Arkadaşlarının, ailesini ve götürebileceği her yerde onun yanında taşımak ister. İlişkisinde daha çok özür dileyen taraf kendisidir. Hemen barışmak için yoğun çabalara giren taraf kendisidir. Dördüncüsü ilişkide daha çok fedakarlık yapar ve bu noktada aslında bazen istediklerini bile söylememe, bazen istemediği şeyleri yapma ve bunun için de aslında normalmiş gibi adapte olma sürecini gösterir. Beşincisi kendi düşüncelerini genellikle saklar ve karşı tarafın hoşuna gitmeyeceği şeyleri dile getirmemeye çalışır. Karşısındaki kişiyi tanıyarak aslında onun hoşuna gidebileceği cevaplar vermeye çalışır. Altıncısı kaybetme korkusunu çok sık yaşar. Hatta bunu düşündüğünde bazen fiziksel belirtiler gösterip nefesinde daralma, kısık kısık nefes alma, terleme, titreme gibi belirtiler görür. Ve bu yüzden de özellikle ayrılma düşüncesini neredeyse aklına getirmemeye çalışır. Ee, daha çok kıskançlık yapan taraftır. Daha çok kısıtlamaya çalışır ve son olarak da ilişkide daha çok çaba veren, daha çok arayan, daha çok iletişimde kalmak isteyen, asla olumsuzluklara zaman alan tanımayan kişi kaygılı bağlanıyor olabilir. Bunları yaşıyorsanız eğer kendinizden gö-, kendinizi gözden geçirmeyi ve kaygılı bağlanmadan terapi ve kendiniz de bunu geliştirerek, araştırarak, okuyarak, terapiyle desteğiyle birlikte bunu aslında değiştirebileceğimizi de unutmamamız gerekiyor. Teşekkürler.